Abi burası. Abi burada kemik var mı? Var. Kemiğini öreceksin kardeşim. Burada bir sürü kemik var. Burası kasap dükkanı. İçeri. Şu içeri gir. Vereyim. Gel. Ya burada sen kemiğini öreceksin kardeşim. Sen zenginsin. Ya abi. Şimdi bir kasaplar büyü yapıyormuş kemiği verince. Kemiği alınca parayı da verince. Ya kardeşim öyle şey olur mu ya? Bazı yerlerde oluyormuş abi. Lan oğlum git ya. Abi ne olur kemik ver büyü yap. Ne olur abi ya. Kaç kasap yer aradım hiç kimse hep aynı dedi ya. Neyse seni kırmayayım yapayım. Ver bak al. Al kardeşim. Heh. Sana kısmet görünüyor. Tamam abim sağ ol. Bu kadar mı abi? Ne sandın lan? Bu bir cimcik kemiğe bu kadardır. Ulan hemen afişe hemen yaz hemen. Para geldi biraz. Para para. Yok pardon. Büyü kemik alana büyü yaptırılır yaz çabuk. He he he. Abi burası kasap dükkanı değil mi? Evet kardeşim burası kasap dükkanı. Büyü abi kemik alınca büyü yapılıyormuş. Doğru mu? Ne alaka lan? Yürü git oğlum deli misin nesin? Ya abi ne olur vallahi bir sürü kasap aradım bulamadım. Bu sen yapsan. Oğlum öyle şey olur mu ya? Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Ya abi vallahi büyü yaptırmak için bir sürü kasap aradım. Kasap araya araya ciğerim yoruldu abi ya. Ne olur yap. <coughs> Yok kardeşim git ya. Git ya. Tamam abi öyle olsun. Allah Allah bütün cinsler de beni buluyor ya. Abi burası kasap değil mi? Görmüyor musun lan afişi? Kasap işte. Ne oldu? Abi sen büyü yapıyor musun? E büyüsü lan ben büyücüye benzer bir halim var lan. Bir tane vurdum çıkarım ha. Yok abi. Abi şimdi kasaplar büyü yapıyormuş. Bütün kasaplar gezdim hiç kimse büyü yapmadı. Kasaplar büyü yapmaz ki kardeşim. Bizi falcıya da büyücüyle mi karıştırdın? Yok abi kasaplar büyü yapıyormuş. He tamam. Yapalım yani. He sana kısmet gör. Ne nasıl olacak bu büyü? Abi kemik vereceğim. Büyü yapacaksın sen de. He kemikle parayı. Buyur kardeşim. Sana kız şey görünüyor. Ev görünüyor bir tane. Villa mı? Ne villası lan? Gece kondu. Neyse. O da iyidir ya. Kiralıkta, kirada yaşamakta. Kira mı? Cık.
Ay kirala değil bu sefer. Şanslı kerata sen. En şanslı sensin. Ulan bunlar delirmiş mi? Kasap büyü mü yapar ya? Onu anlamadım ki, kasap büyü mü yapar? Bunun içinde bir it bit eni var da. Onu anlamadım. Neymiş bakalım öğreneceğiz. Abi burası kasap mı? Evet kardeşim, burası kasap. Abi büyü yapar mısın? <laughs> Ne büyüsü kardeşim? Abi kasaplar büyü yapıyormuş. Kemik alıp para verip. Yok kardeşim, biz yapmıyoruz öyle şey. Biz imanlı adamız, öyle şey yapar mıyız? Yok yok, git git git. Yapmıyoruz öyle şey biz. Ulan neymiş? Parayı verince kasapla kemik parayla kemik al verince, kemik alınca parayı verip büyü yapacağım şimdi. Hadi lan oradan, bu nereden çıktı? Bu da yeni moda mı? Ondan sonra kaçacaklar kemiği alıp. Hadi lan oradan. Beleşçiler sizi. Evet, haberlere hoş geldiniz. Evet, haberlere hoş geldiniz. Büyücüler. Bu sefer de millet delirdi. Kasaplar büyü yapıyor diye araya araya kasaplar aradılar. Kasapları bulmaya çalıştılar. Sonunda gittikleri kasaplardan kemik alıp büyü yapmalarını istediler. Ki bu haber gerçek ve Kanal D Haber'de çıkmıştır. Ve Berkay Demiröz de bunu bugün ve şimdi bunu videoya dönüştürmüştür. İzleyip YouTube kanalıma abone olup beğenip likelayalım. Bunu yazan yöneten Berkay Demiröz. Siz de abone olmayı hak etmiyor mu sizce? Büyük yerlere gelmemi hak etmiyor, gelmeyi hak etmiyorum. Yarın kasap, pardon, yarın kiralık yani Katil Kapıcı filmi geliyor. Pazartesi skeç, pazartesi yok. Salı, pazartesi de var, salı yok. Görüşmek üzere.